Türkiye'deki müzeler ve öğren yerlerine ilgi artıyor. Geçen yıl tarihi alanları ziyaret edenlerin sayısı 30 milyonu aştı. Bu yıl ise hedef 55 milyon ziyaretçiyi ağırlamak. Müzeler ve öğren yerlerini gezenlerin %93'ü memnun ayrılıyor. Göbeklitepe Tepe Öğren Yeri Çingene Kız Hitit tabletleri. Her biri milyonlarca yerli ve yabancı turistin ziyaret ettiği yerler. Türkiye, tarihi ve kültürel zenginlikleriyle adeta bir açık hava müzesi. Müzelerde sergilenen eserlerin yanı sıra, son dönemde Göbekli Tepe gibi tarihe ışık tutan öğren yerlerine de ilgi giderek artıyor. Kültür ve Turizm Bakanlığı tarihi eserler ve alanlara erişimi kolaylaştırdı. Tarih meraklıları uygun fiyatla müze kart sahibi oluyor ve bir yıl boyunca tüm tarihi mekanlara sınırsız giriş yapabiliyor. Turistler kültür hazinelerine ev sahipliği yapan müzeleri gezerek tarihe ilişkin bilgi sahibi oluyor. Bundan duyduğu memnuniyeti de anketlerde dile getiriyor. Bakanlığın müze ve öğren yeri memnuniyet anketine katılanların %93'ü ziyaretlerden oldukça memnun. Müze ve öğren yerlerini ziyaret eden kişi sayısı 2004 yılında 12 milyondu. Son yıllarda ise ziyaretçi rekoru kırıldı. Geçen yıl bu rakam 30 milyonu aştı sene sonuna kadarsa hedef 55 milyon ziyaretçi. En çok ziyaret edilen yerse Konya Mevlana Müzesi. 20 yılda 15 milyondan fazla ziyaretçiyi ağırladı. İkinci sırada ise 11 milyonu aşkın kişinin gezdiği Pamukkale Ören Yeri bulunuyor. İzmir Efes Ören Yeri'ni ziyaret edenlerin sayısı da 9 milyona yaklaştı. Nevşehir'deki peri bacaları, Ankara'da Cumhuriyet Müzesi olan 2. Meclis Binası ve İstanbul Galata Kulesi de en çok ziyaretçi alan tarihi mekanlar. Sanal müzelere de ilgi her geçen gün artıyor. Şu an 53 olan sanal müze sayısı 2028'de 68'e çıkarılacak. Türkiye'deki tüm müzelerde sergilenen 2 milyonu aşkını eserin dijital ortama aktarılmasına yönelik çalışmalarda sürüyor. Müze ulusal envanter sistemine 720 bine yakın eser kaydedildi. Önümüzdeki 4 yıl içinde hedef 2 milyon eserin sisteme aktarılması.